Yani <laughs> bunu kazanacak kişinin de özgür fikir. İstersen dördünü sıkayım bir kere daha ağzına.
Abi Galerici Feyyaz. Binlerce insanın Galerici Feyyaz. Gününüz ve gönlünüz aydın olsun. İyi akşamlar diyorum. Sempatik, dinamik oyuncu Emre abinin yanında. Emre abinin evinde şu anda misafirim, konuğum. Kendisi özel ve besleyici elleriyle bana güzel ürünler hazırladı.
Şimdi bir dakika. Öncelikle bu eylemin adı ne?
Elimin adı abi Gabalama.
Gabalama.
Evet.
Yani şimdi biz gabalamış mı olacağız bunu yiyince?
Gabalayacağız. Bir diğer adı doymak. Doyma noktasına ulaşacağız. Senin
Kameraya biraz tutabilir miyiz acaba? Kaydırmadan altı kayabilir. Ne gabalayacakmışız bir görsünler.
sakin bir şekilde gabalayacağımız ürün son derece protein içeren ve yürekleri ferahlatacağına inandığım bir ürün. Sen inanıyor musun abi?
Tabii ki ben inanıyorum. Bir de burada e, mercimek köftemiz var. Gabalama böyle oluyor değil mi?
Köfte biliyorsun. Kaystar.
Çayımız da var.
Allah'a şükür olsun. Daha ne isteyelim abi?
Bu da İsmet'in yetmez dediği ekmek. Şu açıdan şöyle bir bakarsın.
Evet. <laughs>
Nasıl gözüküyor bilmiyorum.
İnce ve uzun olduğu için aslında yetmeyeceğini ben düşündüm. Normalde standart somun ekmeğine ben alışığım ya. Aslında belirttiğin gibi, az önce de gösterdiğin gibi son derece belki de bu en az üç kişiye yetecektir.
Ben şimdi tabaklara koymadım özellikle. Bunun içinde Mersin'den gelme bir salça var.
Mersin'den gelme salça.
Özel bu video için getirttirdik.
Teşekkür ediyorum.
Ee, organik yumurtamız.
Organik biliyorsun.
Organik e, köy peynirimiz.
Köy peynirimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kesine bereket, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sıcak olabilir.
Teşekkür ediyorum. Hazırlık, ürünlerin hazırlığı Emre Mutlu tarafından icra edildi.
Estağfurullah.
Tarafıma tüketim. Yani aslında herkesin istediği görev değil bu, sadece tüketim.
Düşüyor. Yani keşke e, biliyorsun.
<laughs> Biliyorsun.
Şurada küçük bir domatesimiz var. Bundan da
Muazzam. Çeri domatesi biliyorsun. Sabahtan ben aslında üstümde tüketmiştim, kalan bölüm.
dibi kalmış. Evet. Evet.
Hatta ben on altıncıyı tüketirken sen bana bir bakış attın şöyle.
Ne yapıyorsun İsmet diye.
Biliyorsun. Orada bir göz mesajıyla
Biraz tuzumuz az olmuş.
biliyorsun.
Bakalım beğenecek misin?
Önce kokluyorum abi.
Neden?
Önce kokluyorum, daha da rahatlatıyor.
Hissetmek için mi?
Bu maça çıkacak futbolcunun maça çıkmadan önceki yaptığı antrenman gibi denilebilir.
Mesela kim kokluyor maça çıkmadan önce?
Mesut Özil.
Nereyi kokluyor?
Biliyorsun. Tüketeceği ürünü. <laughs> Kaçta?
Mesut maça çıkmadan önce nereyi kokluyor? Gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Ama o yumurtadan ben mesela yemiş kadar oldum şu anda.
Abi epey zamandır görüşemiyorduk seninle. Neler yaptın, nasılsın?
Evet.
Birbirimizi özledik.
Evet, bayağıdır görüşemedik. Ama
Senin yoğun tempon, benim de ara ara işlerim vesaire.
şimdi pandemi biliyorsun abi. İster istemez hepimizi çok yordu. Allah şükür sağlığımız yerinde. En azından buna şükrediyoruz tabii.
Ne mutlu bize. Çok şükür biliyorsun.
Arkadaşlar bu arada da kusura bakmayın yani gabalamanın olayı bu.
Evet.
Atıştırırken bir şeyler konuşmamız lazım. Mümkün mertebe yuttuktan sonra konuşmaya çalışıyoruz ama biz de vallahi kaç saattir dışarıdayız, açız ya. Canı çekenler hakkını helal etsin. Bu Gabalama iki mi oluyordu?
Bu Gabalama ikinci bölüm. Benim YouTube kanalımda yayınladım.
Hmm.
Gabalama birinci bölümü çektik. Son derece natural bir süreç oluyor bu.
Hı hı.
İkinci bölümde <clears throat> dedim ki Emre abi çekebilir miyiz?
Bunu biraz daha profesyonel çekiyorsun herhalde. Yani montaj şu bu.
Mümkün oldukça.
İşte tripod. Efendim ışık mışık şu.
Mümkün oldukça. Fine
Güzel değil mi? Salçaya puanın kaç? Bayağı iyi ya.
Aslında verdiğim puan bence belli oluyordur. Somut bir şekilde. Sadece bunu dile getirip ifade ediyorum. on üzerinden on.
Ha.
Doyurucu, proteini emdirici, rahatlatıcı.
Markayı da verelim de kaç para aldınız?
Yani Akbil'in şu anda mesela bin beş yüz T L bakiye yüklü olduğunu düşünsün bir öğrenci. Onun hissedeceği mutluluk nedir sence?
Bayağı sevinir herhalde ya.
Bence bayağı break dans falan yapar, şov yapar ya.
Neden örnek Akbil üzerinden?
Yani aklıma Akbil geldi.
Hmm.
Başka bir mesela MacBook satın aldığını ve o MacBook'un güzel bir şekilde kaldığı yere sipariş edildiğini düşünsün. Ulaşımın sağlandığını düşünsün.
Hmm.
O anki yaşadığı mutluluğu ben şu anda yaşıyorum. Şu an bu tükettiğim şey aslında benim yeni bir MacBook aldığım ve o an
Üçün, üçüncü kere MacBook'u duyduk. Bir ürün yerleştirme mi var? Bir bedel ödenildi mi Apple tarafından?
asla. Bir de abi zaman zaman
Çünkü öyleyse eğer YouTube onu belirtmezsen sarı dolar.
asla. Ben tamamen gelişi güzel örnekler veriyorum. Biliyorsun. Bunu sizler adına tüketiyorum. Kendi adıma değil.
Var mı yeni projeler?
<laughs> Abi şöyle ki yakın zamanda Exxen'i biliyorsun. Exxen'de onlarca <clears throat> program, yarışma, reality show tarzında e, görseller mevcut.
Sınırsız.
Ben de O Adam Oldum isimli yarışma programında yarışmacıyım.
Hmm.
on bölümlük bir serüven abi bu. İlk dört bölüm çekildi, tamamlandı.
Şu an yayında.
Yayında, Exxen'de izleyip desteklemek isteyenlerin. Emre abi sen izledin.
Amaç, amaç nedir oradaki? Ben izledim de bilmeyenler için.
Tamam. Abi amacımız her bölüm farklı konsept. O an yarışmacılar ne olacağını o an öğreniyor. Biz öncesinde bilmiyoruz.
Hmm.
Mesela ilk bölüm acı yememe challenge oldu. Ama mesele acı yiyip dayanabilmek değildi.
Hı hı.
Acı yedikten sonra yarışmacı adayının sergileyeceği doğaçlama performansı. Mesela kimi yarışma üç farklı opsiyon sunuldu.
Hı hı.
Sunucular tarafından yarışmacılara. Dendi ki bir yarışmacı isterse dans edecek. Acıyı tükettikten sonra dokuz milyon Scoville deniliyormuş buna. Ben ilk defa öğrendim.
Tam YouTube işi değil mi bunlar?
Dediklerine göre öyle.
Hayır, kafalar YouTube kafaları çünkü şu anda bahsettiğim mevzular.
Ben detay olarak bilmiyorum. Öyle diyorlar. Sen de öyle diyorsan zaten kesinlikle YouTube.
Şundan dolayı yani Scoville'ler, danslar, challenge'lar ve sunucular.
Challenge'lar. Sunucular Ali Biçim ve Mesut Can Tomay.
Tamam, o zaman YouTube işi. İkisi de onlar da bayağı performansı ile son dönemlerde söz ettiren YouTuber. YouTuber'lar.
O projede yer alıyorum şu anda.
Sen yarışmacısın ama.
Ben yarışmacıyım. Yarışmacı olarak yer alıyorum. Elenmedim henüz.
Hı hı.
Ee, esaslı bir iddiam yok. Tabii ki şampiyon olmayı diğer yarışmacıların isteyeceği gibi ben de isterim ama e, son bölümde düelloya kaldım.
Kazanırsan ne alacaksın sevdiklerine, ailene?
Para ödülü yok.
Hı.
Ödül şu. Şampiyon olan kişi şampiyon olan kişiye belirli bir süre profesyonel prodüksiyon desteği sağlanacağı belirtildi.
Tamam.
Sunucular tarafından bu dile getirildi, söylendi.
Güzel, imkanı olmayanlar için.
Ve bence muazzam. Ben uzun vadeli düşündüğümde mesela kendi adıma güzel bir durum bu. Ve Ali Biçim ile Mesut Can Tomay şampiyon olan kişiyle beraber belirli süre, örnek veriyorum.
Arabanın bagajında yirmi dört saat kalma videosu çekecekler mesela.
Mesela beş altı bölüm YouTube videosu çekecekler.
Hı hı.
Belirtilen, <laughs> şampiyona belirtilen ödül bu. Yani ben buradan şunu anladım. Belki de o kişinin, örnek veriyorum, YouTube kanalında elli bin katılımcının, yani bir diğer ifadeyle abonenin olması sağlanacak.
Hı hı.
Tabii ki bu bedava olmayacak. Şey demiyorlar. Al İsmet Bilgi, sana elli bin abonesi olan YouTube kanalı bu senindir demiyorlar. Tabii ki o kişinin de doğrudan doğruya sergilediği per...
Fikirleri, e, özgün fikirleri ve özgün içerikleri.
Evet abi.
Yine söyleyeyim. Yani
Çok güzel. <laughs> Biliyorsun. Bakıyorsun.
<laughs> bunun tadına bakmak ister misin? İstersen dördünü sıkayım bir kere daha ağzına. <laughs> Niye böyle oldu?
<laughs> Tamam.
Şöyle söyleyeyim, bunu kazanacak kişinin de özgün fikir.
Bravo.
Ee, şey oldu, hakikaten sinirlerim bozuldu.
<laughs> Harika. Abi Galerici Feyyaz. Binlerce insanın başta belki de benim, evet iddia ediyorum. Belki de Galerici Feyyaz <laughs> Galerici Feyyaz'ı seven ilk elli kişiden birisi olduğumu düşünüyorum kendi adıma. Bu süreç çok şey olmaz da uğraştırmasın zahmetli. Ben mesela önceki Gabalama videosunda <laughs> yüzde beş <laughs> yani yüzde beş montaj yaptım. Olduğu gibi attım neredeyse yani. on dokuz dakikalıktı.
Evet. Kaç izlendi?
Ee, yedi yüz elli.
Gayet iyi.
Best F M. Abi Best F M süreci nedir? Hayırlı uğurlu olsun. Ee, yanlış hatırlamıyorsam üç dört ay oldu. Best F M'de radyo programcılığı yapmaya başladığın zaman.
<laughs> Vallahi biz Kasım'da başladık. <laughs> Bak. Bunun içinde ne var oğlum ya?
<laughs> Muazzam. Kırmızı oydu işte.
Evet.
Muazzam mükemmel. Evet.
Gerçekten sinirlerim bozuldu bak. Şaka yapmıyorum, gerçekten sinirlerim bozuldu şu anda.
Evet. Hmm.
Benden bahsetme oğlum.
Sen çay, sen çay, sen çay içmiyorsun.
Yok. Yeni projeler var mı İsmet Bey?
Bana <laughs> Var abi Exxen'de. Ee, şöyle ki nereden aradığını şu anda söyleyemiyorum. Ee, bir bu <laughs> evet doğru.
Çünkü bilmiyorsun.
Yani anımsamıyorum. Ee, Netflix ve başka hangi platform demişti? Blue T V miydi? Galiba Blue T V'ydi.
Hayır, Netflix dedi, Osmanlı dizisi dedi.
Belgesel ve Osmanlı dizisi dedi. Ben içeriği sordum.
Hı hı.
Müsait misiniz? Takviminiz dedi uygun mudur? Şubat ayı için dedi.
Hı hı.
Ya işte ben hani zaman zaman arkadaşlarıma diyorum, e, sana da hani söylemişimdir.
Hı hı.
Ben bırakıyorum, ben bıraktıkça bir dolaylı veya doğrudan bir bahane oluyor. Beni kendine çekiyor. Tekrardan bu oldu. Hani bundan bir neticeye ulaşacak mıyız? Bilemiyorum.
Bundan bir neticeye ulaşabilecek misin? Belli değil ama ulaşamasan bile biliyorsun. Hepsi gerçekten kademe kademe. Sen de iyi kötü <laughs> yirmi yıldır bu işin içindesin. <laughs> yirmi yıldır bu tezgahları kovalıyor, hala diyor ki bilmiyorum. Bir sonuca varabilecek miyiz? Belki. Gel toparlayalım, tamam, olan oldu zaten.
Benden dolayı mı az tükettin sen?
Ya ben böyle.
Ben nazik bir şekilde aslında saldırdım mı?
Yok yok.
Salçası.
Toparlamak gerekirse bu Gabalama serisinde e, genelde yumurta herhalde. Para yok diye mi? Yani sürekli yumurta. <laughs> Ne zaman burada bir sik et falan filan göreceğiz?
Abi seviyorum.
İleride mi? YouTube'dan para gelmeye başlayınca mı?
Su akar yolunu bulur.
İnşallah.
İşte bu müşteriyken ortaya çıkacak bir durum.
Hı hı.
Destek olursa somut bir şekilde ilerleyen zamanlarda hep beraber.
Ben de Emre Mutlu olarak tavsiye ediyorum. İsmet Bilgi artık e, videoları çekmeye, çoğaltmaya devam edecek. E, inşallah bu Gabalama serisi, e, karides cipsi açıklaması çok tutan biliyorsun. Twitter'dan da İsmet Bilgi iki hesabını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Ben de onun kanalını destekliyorum. Bugün çok sohbet edemedik ama hepimizin işleri güçleri var, projelerimiz var.
Teşekkür ederim abi.
Maksat böyle bir eğlenceli video olsun dedik.
Muazzam.
Ee, bir ara bir sinir bozulması oldu bende, böyle bir tuhaflaştım.
Aktı gitti. Ben kendimi kontrol edemedim. Bende öyle bir durum var çünkü ben gülmek krizine girdiğimde epey bir zaman, örnek veriyorum beş dakika, hiçbir şey yoksa bile, hani karşımda duvarı görsem bile sürekli gülerim. Manasız bir şekilde. O kısmı atlattık.
Evet.
Ee, teşekkür ediyorum bu serime dahil olduğun için, güzelleştirdiğin için. Yeniden belirtiyorum. <clears throat> Ürünlerin tamamı masanın üzerine <laughs> ürünlerin tamamı masanın üzerine getirilişi Emre Mutlu tarafından gerçekleşmiştir. Tarafıma sadece tüketim kalmıştır.
Yekün maliyet hesaplayabilir miyiz buradaki?
Tahminen hesaplıyorum.
beş yumurta, iki yemek kaşığı salça, Mersin köy salçası,
Tamam. Mersin köy salçası.
üç adet çeri domates, bu biraz zorlayabilir çünkü ufalıyor ya ebatlar. bir adet baget ekmek, altı adet mercimekli köfte.
Tamam. Tamam. Ee, abi yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar. Yorumlara bu masanın total maliyetini yazarsanız e,
Emre abi de doğru tutarı yorumlayacak birkaç gün sonra. Ben de onu e, yorumlara sabitleyeceğim, tutturacağım.
tutturacağız. Evet. Gerçekten kağıt kalemle biz de hesaplayacağız birkaç gün sonra. Siz buradaki şu gariban naçizane sofranın maliyetini bir hesaplayın. Tekrar söylüyorum. beş adet yumurta, bir miktar sıvı yağ, iki kaşık salça, Mersin köy salçası, beş tane e, mercimekli köfte, üç adet çeri domates, e, bir baget ekmek, bir bardak çay.
Evet. Gönlümüzden <clears throat> Gönlümüzden geçenlerin gerçekleşmesini temenni ediyorum.
Biz hariç, biz hariç maliyet. Biz olursa biraz fiyat artıyor.
Önce kazanılmaya layık olan insanları kazanacağız. Su akar yolunu bulur.
Ya yediği şurada salçalı yumurta, Cüneyt Özdemir gibi program kapatıyorsun. <laughs>
Hoşça ve sağlıcakla. Gününüz ve gönlünüz aydın olsun.
Hoşçakalın.